Herkese merhaba, ben Şenol. My Summer Car'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Işıkları falan ayarladım. Saat on. Uyku full, onun dışında her şey iyi. Hiç takılı. Aramayacak şimdi Göta.
Ai ai ai.
üç, iki, bir. Aradı. <laughs> İftih yapalım ya abi. Ölmezsek tabii. Haydi.
Moro!
I try to call everybody please.
Kuule, minä koitin suorittaa joka taloon, vaikka.
Can you pick me up the pub? Tamam kardeşim, tamam. Ee, nereden gideceğiz? Önemli olan soru da o şimdi. Minibüse gitmeyi mantıklı buluyorum. Evet, hiçbir şey görmüyorum. Ee, şu an düzgün durdu, durdum mu ya? Wipers değil. Hadi lan ışıklar. O değil. Ha bir dakika, ışığı aç. Handbrake tamam da. Neyse şunu bir çalıştıralım da. Hmm. Işığı göremedim. Işık hangi taraftaydı la bunda? Şunun ışığı sönmesi gerekmiyor muydu? Şu tarafta değil miydi ışık ya? Değil. Korna bu. Wipers. Handbrake. Vay anasını. Neredesin ya? Oradan sıçacağız ha. Ya hocam. Adam uyuz etme. Oğlum hand indirmedim mi? Dur. Şurada görürüm. Hatta göremem. Şunlar değil değil mi? Vay anasını. Göremedik ya ışığı. Şaka gibi ya. Light ya. Allah'ım ya Rabbim, şu light'ı göremedik abi. Yaptım lan arabaya. Yapmadım inşallah. Bildiğin ışığı göremedik. Şimdi ışığı gördüm.
Arkamda kaldır kuldur kaldır kuldur da ses. Hayırlısı ya. Ah. Şimdi gecenin sıkıntıları. Öncelikle geyikler fırlıyor. Onun için emniyet kemeri. Save'i alaydım mı? Aldım mı? Emin de değilim. Yandaki tadilat var ya, bütün sesin anasını ağlattı ya harbiden. Maşallah yani. Yıkanmama gerek var mı? Bir miktar yıkanayım. Blup blup yapıyor mu lan hala? Çöpe de gitmem lazım ama yok ya. Şehre gidelim. Kasabaya, köye. Köye inelim, köye inelim. Köye de denmez ki. Ne bok olduğu da belli değil. Merkeze inelim. Merkeze inelim. Siparişi verelim. Tekneyle gideyim ama ya. Siparişi vereyim. Oradan kamyonla işlerimize bakarız ki bugün hepsini yapamam tabii doğal olarak. Ha gayret koçum. Tık. Kapat. Biraz stres olur. Genç adamsın sen. Bir şey olmaz. Biraz stresten sıkıntı olmaz. Hop. Burayı da kapatabilirim ya. Hiç gerek yok. Zarf almayı unutma. Oo, oyundan çıkınca zarf gidiyor mu lan? Ay anasını. Hehehe, doğrudur. Neyse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değil mi? Bir de sekiz şeklinde düşünüyorum başta. Ondan sonra taş aktısına geçeriz. Şimdilik bu kadar paramız var diyelim. Teknem akıntıda sürükleniyor mu ya? Hayırdır? Ulan motoru da burada bırakmışım ha. Hatırlamıyorum bile. Yakıt durumun nedir kardeşim? Aç bakayım şunu bir. Bununla sittin sene gidemezsin. Ne kadar dolduracağım? Yarıyı geçmesi lazım. Oradayken bundan alalım. Lazım olur. Poşete üç tane dört tane atıl aslında. Teknenin içinde bırakıp. Bayağı da doluymuş lan bu. Daha önce hiç koymadım mı bundan ya? Bir tanesi kaç tane dolduruyor ona da hiç bakmadım ha. Ama teknenin gözünü seveyim. beş dakikada oradayım şimdi. Vallahi doldurdu maşallah. Bu kadar belki de gerek yok. Ben bunu itiyor muyum şimdi? Öyle gözüküyor. Neyse gir dry moda. Böyle geri dön.
Tamamdır. Yardır aslanım. Kısanıp yani dediğim gibi yandaki tadilat sebebiyle bazı yerleri mecbur kesmem gerekiyor. İnşallah çok piç etmez. Neyse şu ana kadar en azından gece elemanı aldım. Teslim ettim alkolü. Hiç konuşmadı da ama ya. O da bir ilginçti. Yani bakalım. İkinci de üçüncü de biraz daha konuşur. elli para verdin rezil herif ya. Yavaş yavaş götürünce öyle. Ya şaka maka böyle bir kasaba harbiden şu tekne var ya süper bir şey ya. Harbiden süper bir şey yani. Düşündüğün zaman şöyle bir gölde taşıt olarak mükemmel bir kolaylık. Burada benim için de öyle yani. Traktörle buraya gelmesi yirmi dakika. yirmi beş dakika belki. Şeyle on on beş dakika, on, on küsur dakika falan. Bunda beş dakika. Hemen hemen. Zırt diye buradasın abi. Direkt. Gitti gitti. Ya kamyonla işleme başlamışken o şeyi de mi, Satsuma'yı da çeksek mi diye bir düşünüyorum yani. Nerede zarf? Şu değil mi zarf? Aynen. Duruyorsun değil mi lan? Ee, biraz yana doğru çıkıyor. Bir şey olmaz o kadar da. Allah'ım bu yine bağıracak değil mi ya? Nereye attım lan zarfı? Allah'ını seversen zarf nerede? Şimdi buraya attım baba. Ya yapma gözünü seveyim, zarf nerede? Allah aşkına. Al beni. Nereye girmiş olabilir ki ya? Oğlum şimdi şuradan şuradan içeri bir yere attım yani. Al işte. Nerede abi zarf? Yere falan mı düştü? Lan oğlum ne göt adamsın ya. Vallahi billahi. Ne piç bir şeysin sen ya. Gel de içme sonra yani. Göle karşı. Hoş gölleri de hep böyle on numara falan görüyoruz ya. Yani baktığı zaman aslında burası bayağı da leş gibi kokar ha. Haliyle insanlar bu çevresinde olduğuna göre ekstra çöpler möpler de olacak. Mesela benim az önce attığım şişe gibi. <laughs> Ay ay. Belli bir süre ötecek. Şunu bir çekeyim şuradan da. Bakayım şey yapacak mı?
Ulan oğlum. Allah'ım buldum zarfı. Vallahi buldum zarfı ya. Allah'ın cezası. Şöyle dur. Lan delirtti göt ya. Vallahi delirtti göt ya. Ya bu öterken ben acaba şeye mi gitseydim? Ya başlayacağım. Çalış ya. Stresim artıyor resmen. Allah stresim artıyor. Orada bağıra dursun. Dönüşte alırım ben onu. Zarfı teslim edeyim. İki tane o yakıttan alayım. Onları da geri veririm. Başım artıyor ya cidden. Sinir bozucu bir ses. Galiba hiç yaya olarak otobüsün altında kalmadım. Her şeyin bir ilgi vardır. <laughs> Onu bir denesek mi ya? Tamam mı? Aldı mı? Çıksın değil mi kardeşim?
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan.
Vay da da vay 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 vay. Vay ey. Öyle mi oluyormuş bu? Poşete sokmuyor mu lan?
Kiitoksia ja tervetuloa.
Git.
Kuulepa.
Aha. Ötmesi durdu galiba. Yo durmamış hala ötüyor. Bilmem abi. Bilmem. Al kardeşim. Allah bilmem. Kendi susuyor ya bir süre sonra. Arka şeyle bir alakalı değil değil mi o? Yanlış bilmiyorsam. Hidrolik pump. Ha. İndir ya onu da. Aşağıda dursun. Daha yavaş gidiyor galiba. Yakıtı daha fazla tüketiyor ama daha iyi yol tutuşu mu oluyordu? Ağırlıkla birlikte asıl işin esprisi. Boşken kaldırmak lazım da yani. Fazla savruluyor gibi geliyor bana lastik kaldırınca. Ya bunun bir achievement'ı falan var mı ya? Bak yine geldi bunlar buraya. Aa yarın çekiliş var lan.
Kuulepa, nyt se olisi oikein sinun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tuonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palkkooni. Ei muuta kuin käyt puottamassa vaan jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten.
Tamam kardeşim burada dursun ya bu.
Miltäs kuulostas?
Niye senin raflarına bir şey koyamıyorum ben? Ha, ayıp değil mi? Al burada dursun abiciğim. Bunu tanesi kaça geliyordu ya? Bilmem kaç tane verdim. Kaç verdi ki o bana?
Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.
Bayağı cüzi bir şey verdi. Uğraşmayalım ya. Şimdi dakika başı durmak gerekiyor yol üstünde falan. Durasım yok. Götü iyi ısıtacaksın ya. Yoksa iş sıkıntı yani. Ama motor ısıtmayla alakalı. Deli gibi ısıttım. Sustu. Bunun dolması biraz zaman alır. Neyse zaten anca bu kasabadakileri herhalde hallederim ya. İki tane pompa işi var.
Saate bakamıyorsun tabii. Sol elinde saat. Bir az kaldı. Bir iki yemek de alalım. Stoklayalım. İki gün işimiz var burada. Hatta işin sonunda buraları yapıp içini boşaltırsam eğer. Yolda üç tane var değil mi? Bak. Şu ikisini halledip boşaltırsam bir, iki, üç. Buradan doğru gidip şunu alıp geri dönsem diye düşünüyorum. Oğlum tam da ters yönde bin iki yüzde para veriyor ya. Verdiği para da para değil ha.
No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
Harbiden. dört tane de ne yapacağım bilmiyorum ama. Lazım olur. Hop. Çuv. Tamam. Ee, siparişlerimi en kısa zamanda bekliyorum ha.
Kuulepa, nyt ne on. No, no niin, no sitten tämän kertaisesta.
Götlük yapma. Bu arada kaçaktan kullanıyorum. Kaçak derken tarımsal diyelim buna. Kaçak diye döndük aslında. Gayet namusumuzla iş yapıyoruz kardeşim. Ee, bu yola çıkmadığın sürece hiçbir sıkıntı olmuyor sonuçta. Motor gayet sıcak olduğu için sıkıntı olmuyor. Şimdi buranın direkt çıkışında oraları halledelim ilk. Geceyi de pub'da geçiririz artık. Saat kaç? Akşam oldu bile. Oğlum geri geri giderken bir gün böyle ezeceğim birini ama. Hayırlısı vallahi. Bir bakmam lazım. Ya biri bana bir gel gel falan filan yapaydı iyiydi. Baksana herifi ezmeyeyim diye nereden gidiyorum ya. Of of. Böyle biraz daha mantıklı oldu ya. Bakın uf. Ağzına kadar da bok dolu. Harbiden. Ya bunun içine düşüp ölebiliyorsun ya. Onu da yapmıştım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Bok çukuruna gitti adam diye. Ha. Pis iş baba. Yapacak bir şey yok. Artık ne yapalım? Thrust'ları biraz ver. Bu kadar yeter herhalde. Evet evet. Leş gibi leş leş. Pis iş. Yapacak bir şey yok. Kardeşim. Ne yapalım yani? Allah Allah kolaylık versin bize ya. Elimizden geleni yapıyoruz. Sokamadım.
Tehdään tämä.
Allah bereket versin. bin iki yüz.
Ihan, ihan mä olen tyytyväinen tähän.
Yani
Ole hyvä, tässä on rahaa.
bir tane Satsuma neredeyse.
Moi.
Oradan buraya getirmesini düşünün. Tamam yeter yeter. Yani tarımsal yakıt ucuz eyvallah da o kadar da değil ya. Bokunu çıkartmayalım lütfen. Bence en temiz iş bu ya. Tabiri caizse. Bu taraftakini yaptık. Yolun o tarafından hep karıştırıyorum burayı ya. Şurada sağda gözüküyor da oraya Arkadaki değil mi? Buradan gidilir. Bir şey olmaz ya. Çocukları falan ezmezsek. Ha, buradan da dönüş varmış zaten ki oradan girmek gerekiyor normal şartlarda. Dallama oturuyor orada. Oo, bayağı da posta kutusu varmış lan burada. Ona getirilir daha. Yanlış geldim değil mi? Evet. Allah'ım ya. Arkayı da göremiyoruz. Şurada o. Her seferinde karıştırıyorum diyorum ya, burası niye böyle oluyor bilmiyorum. Aynen şurada ya. Fazla mı girdim lan içine? Burada biraz can sıkabilir ama neyse olur ya, bir şey olmaz. Hallederiz. Sıkıntı yok. Çıkma kısmı biraz problem oluyor. Onu da artık en kötü şeyle halledeceğiz. Araçla ilerlerim. Öyle temizlerim o işi. Gir ulan içine işte. Oğlum. Ha gayret. İçine düşeceğim şimdi. Bok çukuruna gitmeyelim. Bu yazıydı galiba. Eğer çalışmazsan hata yapmazsın mı? Öyle bir şey <laughs> çevirmişlerdi video öncesinde galiba. Yorumlarda okumuştum. <laughs> Bak ya. beş tane görev abi bin iki yüzden ya. altı bin eder. Boru mu yani? Yani bugün neredeyse sipariş verdiklerimizi karşılar. Diğer taraftan bugün hepsini yapamam tabii ki.
Mutta kiitos vaan oikein paljon tuosta homman hoitamisesta.
Ha, şöyle ufak bir sıkıntı var tabii. Bu bin iki yüz veriyor da bunun üç yüzü hemen hemen şey boşaltma işlemine gidiyor.
Apurahaa menee jatkamaan elämistä.
Onu da düşünmek lazım. Doğru, onu unutuyorum hep.
Voi riittää. Kiitos.
Ya herhangi bir yere boşaltsak da her türlü ceza yiyoruz bildiğim kadarıyla. Ki cezası da kalın. Düşme, düşme. Yani ceza yememek için mecburen bunu o tesisi boşaltıyoruz. Yalnız koca tesise de tek ben galiba boşaltma yapıyorum ya. Öyle de bir şey var. Oradan. Şunu iyi yaptılar ya. Eskiden var ya ne uğraşırdık ya. O ne lan? Nasıl geçti oğlum oradan? Manyak çocuk. Oturtamadım mı ya? Heh, tamam.
Ya bir yerden eve gitsem mi diye düşünüyorum alkolik için. Ve peş peşe iki gün üst üste çağırıyor muydu bizi ya? Öyle bir şey yok galiba. Sen ne yapıyorsun burada ya? İki gün hiçbir türlü olmuyor galiba ya. Tabii emin değilim o konuda da. Her türlü araya bir gün giriyor galiba. Ya neyse buradan şimdi onun için gideceğim eve, avcumu alacağım, hiç gereği yok. Neyse dur şöyle bir şunun parasını ödeyelim de. İki tane verdim. altı yüz bir şey olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam ya altı yüz olmayabilir de. Kalıbına tüküreyim. Neyse bu aracı burada bırak ya. Böyle iyice yanaştırayım. Kapıları açılacak şekilde. Burada yatacağım zaten. Ama bir pub'a gideyim. Kapıyı kilitledik mi? Galiba. Bakayım. Aynen kapı açılınca dümdüz girerim ben buraya. Gece zaten yatacağım. Sabah direkt buradan doğru gideceğim. Kapat baba, kapat. Ee, yeme içme bir şeye de ihtiyacım yok da. Biraz kirliyim. Kir sadece ve sadece şeyde işte. Kendi evinde. Ev kiralama modu var. Kasabada ev kiralıyorsun. Ve bu olay da var. Bu oyuna var ya dünya kadar şey eklenebilir. Mesela buraya böyle ufak otelimsi bir şey bile var. Buna bir ikinci kat çıkacak. Yukarıda üç tane yatak olacak. Elemana vereceksin elli yüz neyse. Geceyi burada geçireceksin. Gayet güzel olur. Kapıyı açık bırakmışsın şapşal. Benzin parasını mı ödemedim?
No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
Yo ödedim. Almıyorum kardeşim. Almayacağım onu ya. İnat değil mi? Açık bırakınca da kapayamıyorsun. Avanak ya. Dükkan kapadı sözde ha. Salak herif. O ne biçim dükkan kapatma lan gerizekalı.
Jaha, lyötpä sinäkin turruttamaan sun pääs, että unohtuu hetkeksi, mitenkä kauhea paikka tämä maailma loppujen lopuksi on.
Bir şeye de ihtiyacım yok. Aha. Hayatım ne kadar boktan olduğunu düşünürken yoruldum ya. Yok. Neyse güzel çalıştık bugün ya. Gece elemana verdik. Siparişlerimizi verdik. İki tane bok çukuru temizledik. Bir dahakine üç bok çukurunu temizleyip aracı getiresim vardı. İşte hepsini bir arada yapıp yapmam arası gidip geliyorum. Parasında değilim aslında, olay kurtulayım ondan diye. Yani şu normalde şuraya gidip temizleyip geri gelmem lazım. Traktörle getiririm onu ya. Onu traktörle getiririm valla. Temiz temiz. Buraya gitmem lazım zaten. Şeyleri almak için. Bakarız. Neyse bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmese basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a Bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.